Merhaba arkadaşlar. Dolapta bir tavuğumuz vardı bu şekilde. Parçaladık, tavuğu ayrı ayrı koymuştuk. Ondan şimdi sebzeleri fırında tavuk yapacağım. Sebzelerimizi doğradım ben. Orta boy üç tane patatesimiz var. dört tane sivri biberimiz var. Bir tane kırmızı biberimiz var. Arpacık soğandan bir iri soğanımız vardı. beş tane de ondan doğradım. Burada da küçük dört boy küçük küçük domateslerimiz var. Baharatlarım var. Baharatlarım zerdeçal, bir çay kaşığı, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığından çok az zencefil, biraz da kekiğim var. Burada ben sarımsakları soymadan tüm tüm koyuyorum. Bu şekilde daha güzel olur. Hem kabuğunun vitamini de geçiyor. İçine atıyorum. Ben salça koymayacağım. Sadece baharatlarına bir bardak su ekleyip o şekilde pişireceğim. Şimdi tavuklarımı yıkayıp önce onları altına dizeceğim. Tavuklarımı da önceden bir tavuk porsiyonu ayrı düştük. Ondan kalmıştı biraz. Onu çıkardım. Şimdi yıkayıp o şekilde dizeceğim. Tavuklarımı yıkadım. Onları alta diziyorum. Önce patateslerini koyuyorum aralarına. O da zaten altta sayıyor patatesler. Çünkü patatesler de biraz geç piştiği için hem kızarıp hem pişmesini istiyorum. O yüzden altta kalmasını istemedim. Ben etlerimin üzerine biraz açıyorum ki kızarsın diye. Mangal gibi seviyorum ben bu şekilde. Öyle daha güzel oluyor. Diğer yemek gibi oluyor. O yüzden salça koymadan sadece baharatları sulandırıp üzerine gezdireceğim biraz zeytinyağıyla.
Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı koydum. Suyum sıcak olduğu için hemen çözüldü zaten. Karıştırmadan. Bunu üzerine gezdiriyorum. Pişene kadar süresini tam bilmiyorum ne kadar pişirdi. O zaman süre tuttuğumda size söyleyeceğim. Şu anda iki yüz derecede ısıtacak fırınım. Yemeğimiz pişti, hazır. Şu anda görüyorsunuz. Biz bu yemeğimizi yalnız yemiyoruz. Biraz sonra komşularla yiyeceğiz. O yüzden tabağa almıyorum. Size piştiklerini gösteriyorum sadece. Önemli olan etin pişmesi. Patatesler zaten pişiyor. Biberlerimiz kızarmış, domateslerimiz sönmüş. Biz bunu komşuna afiyet edeceğiz. Siz de yapabilirsiniz. Afiyet olsun.